Arkadaşlar, poster yarışması hakkında birkaç bilgi vereceğim şimdi. Bir kere bu maile gönderiyorsunuz ve sadece bir e, poster gönderme hakkınız var. Eğer düzenlemek isterseniz de silip tekrardan gönderme hakkınız var. yirmi Ağustos dahil, bundan sonra gönderilenler kabul edilmeyecek. Ee, arkadaşlar şimdi posterlerde çok fazla karakter kullanmak demek yani o posterin iyi olduğu anlamına gelmiyor. Tabii ki filmde göreceğinizi düşündüğünüz karakterleri ekleyebilirsiniz ama mesela adam bütün Sonic evrenini koymuş abi. Hani çok fazla karakter demek çok iyi bir poster demek değil. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Çok fazla karakter koymaktan kaçının. Mesela Sonic üçün böyle bir posteri vardı. Yani gayet sade, iki karakter içeriyor ve Sonic ile Shadow arasındaki rekabeti çok güzel bir şekilde gösteriyor. Mesela Metal Sonic ve Sonic kafa kafaya olduğu böyle sade bir poster yapabilirsiniz. Ee, işte hiç fikriniz yoksa mesela bunu yapın abi. Ben öyle bir şey görmek isterim. Diğer söyleyeceğim şey, birçoğunuz posterleri mobilden PicsArt uygulamasından yapıyor. Bu uygulamayı ben de kullanıyorum bu arada. İşte burada çıkartma bölümü var. Oraya karakteri yazınca karakterlerin P N G'si çıkıyor. Ee, tabii orada çok fazla karakter yok. Ya daha doğrusu çok fazla resim yok artık. Bir de çok dandik resimler var. Sizlere daha iyi, e, P N G resim bulabilmek için bu siteyi öneriyorum. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Buraya istediğiniz şeyi yazdıktan sonra böyle işte resmi renderları da buradan gayet H D bir şekilde tıklayıp indirebiliyorsunuz. Hem de şu şekilde kullanıcıların kendi yaptıkları daha önce görmediğiniz renderları da tıklayıp indirebiliyorsunuz. Yani bu siteyi de kullanabilirsiniz. Yani posterlerinizin güzel olması için söylüyorum. Bu arada arkadaşlar, yapay zeka kullanabilir misiniz, kullanamaz mısınız diye çok düşündüm ve, e, şuna karar verdim. Kullanmasanız daha iyi. Şimdi yayında birisi sordu kullanabilir miyiz diye. Ben de dedim ki hani aşırı böyle abartmadığın sürece kullanabilirsin dedim. Ama şimdi adam gider çoğu şeyi yapay zeka yaptırır falan. E, şimdi bir şey de diyemeyiz. Abi sen yapabilirsin demiştin der. O yüzden, e, yapay zeka kullanmanız yasak. Buna böyle karar kıldım. E, herkese bol şans. Sorusu olanlar yazabilir. Şu an ekranda bir soru sorma şeyi var.